Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 131. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de verilen kartonlar birim karelere çizgileriyle bölünmüştür. Bu kartonların birer köşeleri A noktasında çakışmaktadır. Kartonlardan birinin kenarları D doğrusu üzerinde, diğerinin bir köşesi D doğrusu üzerindedir. Bu kartonlardan çevre uzunluğu daha büyük olanı A köşesi etrafında saat dönme yönünde döndürülerek C köşesi D doğrusu üzerine şekil 2'deki gibi getiriliyor. Buna göre D doğrusunun çevre uzunluğu daha büyük olan kartonun içinde kalan kısmının uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Yani şekil 2'de şu kartonun, büyük kartonun içinde kalan, yani D doğrusunun şeklin içinde kalan kısmı şurası, gösterdiğim kısmın uzunluğunu bize soruyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi döndürme şu şekilde gerçekleştirilmiş. Şekil 1'de bu saat yönünde döndürülmüş ve C noktası gördüğünüz gibi şekil 2'deki gibi D doğrusunun üzerine getirilmiş. Şimdi ben daha rahat işlem yapabilmek adına şu ikinci şekli biraz daha büyüteceğim. Burada işlem yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada birim karelere bölündüğüne göre burası toplamda 4 birim zaten. Burada büyük olan şu kartonun uzun kenarı gördüğünüz gibi toplamda 8 birim. Şu kısa kenarda birim karelerden dolayı 1 birim. Burada bir diklik var. Daha sonra ben burada AC köşegenini bulacağım önce. Şimdi AC köşegenini hesaplarsanız 1'in karesi 1, 8'in karesi 64, topladığınızda 65, karekökünü aldığınızda bu hipotenüs gördüğünüz gibi kök 65 gelmiş oluyor. Şimdi bunu bulduktan sonra buradaki dik üçgende, yani şu gördüğünüz dik üçgende de hesap yaparak şu uzunluğun tamamını da hesaplayabiliriz. Yani bu uzunluğun tamamını hesaplayacağım. Burada kök 65 ile 4'ün kareleri toplamından, yani şu uzunluğa mesela kırmızı ile gösterirsek şu uzunluğun tamamına örneğin ben x dersem o x'i Pisagor'la hesaplayacağız. Yani x'in karesi artı 4'ün karesi eşittir. Kök 65'in karesi de zaten 65 yapmış oluyor. Buradan işlem yaparsanız x kare eşittir 65 eksi 16 geldi. 65 eksi 16 49, karekökünü aldığınızda x uzunluğu, yani şu uzunluğumuz toplamda 7 birim olmuş oldu. Şimdi daha sonra burada bir harflendirmeler yaparsanız bakın şuradaki açıya ben alfa dersem ters açılardan burası da alfa. Burada diklik var, gördüğünüz gibi burada diklik var. Alfa 90, örneğin şuradaki açıya ben beta dersem diğer üçgende de alfa 90 ise şuradaki gördüğünüz açıda beta olmuş oluyor. Yani gördüğünüz gibi şu üçgenle şu dik üçgen aslında birbiriyle benzer. Ve buradaki benzerlik oranı da aslında belli. Çünkü birim kareden dolayı burası 1 birim. Bakın burada alfanın karşısında 1 birim. Burada alfanın karşısında 4 birim olduğu için buradaki benzerlik oranı 1 bölü 4. O zaman burada 90'ın karşısı bize sorulan kısmı örneğin ben bir isim verirsem, yani bize sorulan kısım şu hipotenüs zaten. 90'ın karşısında örneğin ben burada K dediğimde burada 90'ın karşısı benzerlik oranından dolayı şu kısım oluyor. Yani şuraya kadar olan hipotenüs şu beyaz dik üçgenin hipotenüsü. Burası da 4 katı 4K olmuş oluyor. Şu kırmızı ile gösterdiğimiz toplam uzunluk 7 birim olduğu için geriye kalan kısım 7 eksi K olmuş olur. Yani şurada gösterdiğim Beyazla gösterdiğimiz bu dik üçgenin dik kenarlarından biri de gördüğünüz gibi 7 eksi k olmuş oldu. En son şuradaki dik üçgende ben Pisagor yaparsam k'yı bulabilirim. Zaten bize soruda k'yı sormuş oluyor. O dik üçgende Pisagor yaparsanız 4k'nın karesinden 16k kare eşittir dik kenarların kareleri de 4'ün karesi 16 artı buradaki 7 eksi k'nın karesini alırsanız orada 49 eksi çarpımların iki katından 14k artı k kare gelmiş oluyor. Tüm ifadeleri sol tarafa toparlarsak gördüğünüz gibi 15k kare artı 14k 16 artı 49 65 eksi oldu. Diğer tarafa attığımız için eksi 65 eşittir 0 haline gelmiş oldu. Bu ikinci dereceden denklemi de çarpanlarına ayırırsanız örneğin burada 15k kare 5k ile 3k'nın çarpımı olarak yazabiliriz. 65'in çarpanları da 13 çarpı 5'tir örneğin. 13 çarpı 5'i de uygun bir şekilde yazarsanız bakın buraya 13 buraya da 5 seçtiğinizde şunların çarpımları çapraz çarpımları 39 geliyor. Bunların çarpımları da gördüğünüz gibi 25 olduğu için 39 ile 25'in farkı da 14'ü verdiğinden ve burada ortadaki ifade pozitif olduğundan küçük olan eksi seçmemiz lazım. Yani şurası eksi olması gerekiyor. Buradan kökleri bulursanız çarpanları burada artı 13 ve burası da eksi 5 olduğuna göre yani 5k artı 13 sıfıra eşitlerseniz burada k eşittir gördüğünüz gibi eksi 13 bölü 5 gelmiş olur. Ya da 3k eksi 5'i şu ifadeyi sıfıra eşitlerseniz k buradan gördüğünüz gibi 5 bölü 3 olması gerekiyor. Burada k bir uzunluk olduğu için eksi olamaz. O yüzden cevabımız gördüğünüz gibi 5 bölü 3 olmuş olur. Cevabımız da C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.